Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile yeni bir bilgisayar eğitimine hoş geldiniz. Excel eğitim serisine devam ediyorum arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni eğitim serisi olduğu zaman bilginiz olsun. Şimdi Excel'den önceki videolarda şu 4 uygulamayı gerçekleştirdik. Şimdi arkadaşlar bundan sonra şu şekilde hazırlamış olduğum sorularım var. Bu soruları sırayla direkt sorular üzerinden çözeceğiz. Bu soruları da videonun altına açıklama bölümüne ekleyeceğim. Her videomda 5 soruyu çözmeyi düşünüyorum. Hemen birinci sorudan başlayalım. Ne var birinci soruda? İşte bir liste var karşımızda, alacaklılar listesi diye. Sayı biraz yüksek, işte milyonlarla ifade ediliyor. Hani bir bakıma da eski parayı anlatıyor ama bilerek değiştirmedim arkadaşlar örneği. Sayıyı günümüz fiyatlarına çekmedim. Amacım ne? Mesela binlik ayracını görmek. Binlik ayracını göstermek. Bir de para birimi olarak ayarlamak. Şuradaki soruyu okursak bize isteneni söylüyor. Yandaki tabloda büyük sayılar için binlik ayracı, ondalık haneleri azaltma ve para birimini kullanarak sayıların hepsinin şu şekilde 1 milyon TL formatında olması için, hatta 1 milyar, 1 milyon da değil daha yüksek bir rakam formatında olması için gerekli işlemleri yapınız. Şimdi tüm biçimlendirme işlemlerinde öncelikle veriyi seçmemiz gerekiyor. Şöyle farenin sol tuşuna basılı tutarak verimi seçiyorum. Ardından ilk olarak para birimi olarak belirleyeceğim arkadaşlar. Şu düğmeye bastığım zaman hemen verim para birimine dönüşüyor. Yalnız para birimine dönüştürüldüğü zaman bu hücrenin içerisine sığmadığı için kare işaretleriyle gösteriliyor. Genelde de yüksek sayılar bir hücreye yetmediği zaman bu hatayla karşılaşabilirsiniz. Hani büyük bir hata değil. Şu hücreyi genişlettiğiniz zaman arkadaşlar, sütunu genişlettiğiniz zaman devamındaki sayıları görürsünüz. Hatayı giderirsiniz. Gördüğünüz gibi sayıların yanına TL simgesi geldi. Hatta yeni TL simgesi geldi. Kullandığınız Office eğer yeni ise arkadaşlar, güncelse bu şekilde yeni TL simgesini görüyorsunuz. Benden başka istenen ne var? Zaten otomatik olarak arkadaşlar para birimini seçtiğim zaman hemen binlik ayracını kendisi yerleştiriyor. Ve en sona son iki haneye virgül koyup kuruş hanesini de oluşturuyor. Uygulamamızda soruda diyor ki kuruş hanesini görmek istemiyoruz. Kuruş hanesini yok edin. Sadece tam sayı kısmını görmek istiyoruz. Hemen burada arkadaşlar yine Giriş sekmesinin sayı grubunun şurada ondalığı azalt ve arttır düğmeleri var. Şu azalt düğmesiyle arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi iki haneyken bir haneye düştü. Bir daha tıkladığım zaman ondalık hanesini komple kaldırmış oluyorum. Evet, benden istenen işlem bu. Bu şekilde arkadaşlar soruyu çözmüş oluyoruz. Bir sonraki soruya geçiyorum. İkinci soru. Evet, ikinci soruda da 1, 2 ve 3 nolu satırlardaki yazıları A, H hücreleri arasında birleştirip ortalayınız. Şimdi gördüğünüz gibi burada Kozan Halk Eğitim Merkezi bilgisayar kursu Excel dersi uygulama sınavı şeklinde 3 satırlık bir yazı var. Ve her biri arkadaşlar A1, A2 ve A3 hücrelerinde yazılı. Ama ben bu metnin mesela şuranın tamamını kapsamasını istiyorum. Daha önceki uygulamamızda da birleştirme işlemi yapmadık arkadaşlar. Birleştirme işlemi için şu şekilde hücreyi seçip hemen yine giriş sekmesinde arkadaşlar birleştir ve ortala simgesiyle şu şekilde arkadaşlar birleştirebiliyoruz. Hem birleştiriyor hem de içeriği ortalatıyor arkadaşlar. İçeriğin ortalatılmasını istemiyorsanız sadece birleştir diyebilirsiniz. Birleştir ortalanın yanındaki şu oku açarak arkadaşlar hücreleri birleştir derseniz direkt birleştirme işlemi yapar ama ortalama yapmaz. Ama bizden birleştirip ortalamamızı istiyor. Onun için ben birleştir ortalayı kullanacağım. Ardından no sütununa 10'dan başlayıp onar onar artan şekilde 200'e kadar sayıyı sıralayın. Daha önceki videomda da arkadaşlar otomatik doldurma seçeneklerini işlemiştim. Onar onar arttırmak için 10 ve 20 ilk iki hanesini yazıyorum sayılarımın. Ardından arkadaşlar iki kutucuğu birden seçip şöyle hücre kopyala otomatik doldur seçeneğini yapıyorum. Aradaki farka göre arkadaşlar arttırarak 200'e kadar olan kısmı dolduruyor. Tarihe geliyorum. Tarih sütunundaki tarihleri 3 Şubat 2021. Yani şurada 3.02.2021 yazıyor. Bunu ayın ismiyle görüntületmemi istiyor. Bunun için arkadaşlar tarih kısmını seçiyorum. Yine şu bölümden arkadaşlar kısa tarih bu. Uzun tarihi seçersem şöyle daha uzunluğu görebilirim. Gerçi bunda günün ismi de var. Onun için geri alayım. Gün ismi gelmesin. Sadece ay ismi. Daha fazla detay için arkadaşlar şu sayı grubunun sağ alt köşesinde bakın küçük bir ok simgesi var. Bununla daha fazla ayar ekrana getirebiliyoruz. Evet, şurada örnek tarihler var arkadaşlar. Benden istenen şu şekilde 14 Mart 2012 biçimi arkadaşlar. Gün, ayın ismi ve sadece yılın 4 haneli olacak şekilde. Tamam dediğim zaman şöyle genişleteyim yine, dediğim gibi sayılarda hücreye yetmediği zaman kare işaretleri gözüküyor. Evet, bu şekilde tarihleri arkadaşlar istenen formata getiriyoruz. Aylar bölümünde ne yapacağız? Gerçi bir de tarih sütunundaki hücreleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Tarih sütununu seçiyorum arkadaşlar. Şurada sıralama bölümü var. Eskiden yeniye dediğimiz zaman A'dan Z'ye ya da küçükten büyüğe doğru olur. Küçükten büyüğe doğru sırala diyorum. Şimdi karşıma bir sıralama uyarısı geliyor. Sadece tarih verisini mi sıralayacaksın yoksa yandaki bu tarihe bağlı başka veriler var mı? Onları da sıralamak ister misin diye soruyor arkadaşlar. Seçimi genişlet dersek bize seçimi genişletmemizi sağlar. Sadece geçerli seçimle devam et dersem sadece bu alanı sıralamış olur. Evet, onu seçip sırala diyorum. Evet, bakın mesela az önce 3 Şubat 2021 varken daha eski bir tarih 20 Şubat 2017 en üste geldi. Evet, aylar sütununa birer defa aylar olacak şekilde sıralayınız. İşte Ocak yazıyorum. Büyük harfle komple büyük yazayım. Ocağı yazdıktan sonra arkadaşlar aşağı doğru çekerseniz tüm yılın ay isimlerini otomatik doldurur. Yine daha önceki örneğimizde bunu işlemiştik. Yine işlemiş olalım. Günler sütununa da haftanın günlerini yazınız ve iki defa iki haftalık olacak şekilde günleri yazınız diyor. Evet, bu şekilde sıralamış olduk. İkinci sorumuz da bitti. Yanlış geldim. Klasöre gideceğim. Üçüncü soru. Evet. A sütunun olduğu soru yazısının olduğu yere bir sütun ekleyiniz diyor. Yine daha önceki uygulamamızda da yapmıştık. Sütun eklemek için sütun üzerinde sağ tuşa tıklıyorum. Gelen menüden ekleye bastığım zaman sola bir sütun ekliyor. Yine soru yazısının olduğu yere bir satır ekleyiniz. Soruyu tıklıyorum arkadaşlar. Hani onun içerisinde olayım. Bu satır içerisinde herhangi bir yerde olmam yeterli. Yine satır eklemek için de satır başlığı üzerine gelip sağ tuşa tıklıyorum ve ekle diyorum. Bu şekilde satır ve sütun ekleyebiliyoruz.
Bir adet çalışma sayfası ekleyin. Oldukça basit. Şurada arkadaşlar artıya bastığım zaman hemen yeni bir çalışma sayfası ekleniyor. Eklediğiniz çalışma sayfasının adını cevap olarak değiştirin. Sayfanın ismini değiştirmek için arkadaşlar bir sağ tuşa tıklayıp yeniden adlandır diyebiliriz ya da çift tıklayabiliriz arkadaşlar. Benim genelde kullandığım daha hızlı bir yöntem olan çift tıklama yöntemi. Evet, bu şekilde ismini değiştiriyoruz. Cevap olarak ismini değiştiriyoruz. Evet, basit bir soruydu bu da. Bir sonraki soru 4. Evet. B sütunundaki okul no'lar hücrelere sığmamış. Evet, sizler de görüyorsunuz. Kare kare gözüküyor. Kare kare olduğu zaman demiştik ki içindeki sayısal veriler o hücreye sığmıyor. Genişletelim arkadaşlar gözükmesi için. Evet, genelde üniversite öğrencilerine böyle girdikleri yılla başlayan bir okul numarası verilir. Muhtemelen üniversite öğrencileri bunlar. En uygun genişliğe sığdırınız. Evet. Şu da var arkadaşlar. Hani sığmadığı zaman sütunların arasındaki bölüme, genişlettiğimiz bölüme çift tıklarsanız size en uygun genişliği alır. İçindeki bu hücredeki, bu sütundaki daha doğrusu en uzun metin hangisi ise ona göre bu sütunu genişletir. Evet, çift tıkladığımız zaman da en uygun genişliğe getiriyor. B sütununu, evet B sütunu sıra no 1'den 14'e kadar olan kişinin hücre rengini sarı yapınız. B, C ve L demiş. L hiç yok ama neyse, söyleneni yapalım. B sütununun hücre rengini sarı yapacağız. Sarı yapmak için arkadaşlar şurada dolgu rengini sarı yapacağız. Seçip sarı rengine tıklamam yeterli. C sütununu yine öğrencilerin isimlerinin olduğu bölümün rengini yeşil yapalım diyor. İşte buradaki yeşillerden birini yapıyoruz. L sütununun, L burada yok. Kişinin hücre rengini mavi yapınız demiş. Aslında burada A, B, C demesi lazım. Hazır sizle dersi işliyorken o şekilde düzenleyeyim. A, B ve C yapayım arkadaşlar. Çünkü L'de hiçbir veri yok. Muhtemelen gözümden kaçmış. Normalde dersi anlatmadan önce düzenledim ama. Evet, sıra numaraları sarı. İşte okul numaraları yeşil ve öğrenci isimleri arkadaşlar mavi olsun.
Evet, bu şekilde verilerimizi dolgu rengini renklendirmiş olduk. Bütün şemayı kenarlıklarını verip tablo haline getiriniz. Evet, yine daha önceki uygulamalarımda da arkadaşlar bahsetmiştim. Normalde hazırladığımız bir uygulamayı baskı ön izleme yaptığımızda, çıktı almadan önceki son halini gördüğümüzde, normalde Excel hücrelerden oluşurken arkadaşlar şu kısım kenarlık oluşturulmadığı sürece boş gözükür. Bakın şu kısım artık kutucuk kutucuk gözükmüyor da boş gözüküyor. Şunlar renklendirdiğim için biraz daha renkli gözüküyor. Tüm verinin arkadaşlar gözükmesi için şöyle tüm tabloyu seçip kenarlık eklemem gerekir. Kenarlık bölümünden tüm kenarlıklar dersem artık etrafındaki diğer çizgiler gözükür. Şöyle bir sıkıntı da var. Bilhassa baskı ön izleme yaptığım zaman arkadaşlar sayfanın sınırlarını Excel bana şu şekilde gösteriyor. Bakın şu birinci sayfamın sınırı ve birinci sayfamdan şu hücre taşmış. Bu da ek bir bilgi arkadaşlar. Onu oraya sığdırmak için baskı ön izleme ekranında da yapabiliyoruz. Bakın şurada kenar boşluklarını ayarlamak için kenar boşluklarını göster var. Buradan şu kenar boşluklarını eğer genişletirsem gözükmeyen sütun da arkadaşlar, bakın sonuç sütunu bu şekilde ekranımda yer alacaktır. Evet, bunu da ek bilgi olarak anlatmış olayım. Son soruya geçelim. Beşinci soru. Evet. Yukarıda tabloda sonucu geçer olanlar için yeşil renkli ve kalın, sonucu kalır olanları kırmızı renkli ve italik yazılması için gerekli koşullu biçimlendirme işlemini yapınız. Evet, bu yapacağım işleme koşullu biçimlendirme diyoruz. Önemli bir konu arkadaşlar. Onun için uygulama adımlarına dikkat edin yaptığıma. Özellikle sonuç sütunu için bu işlemi yapacağım. Sonuç sütunundaki bu verileri seçiyorum. Geçer ve kalır olanları seçiyorum. Seçtikten sonra yine giriş sekmesindeyiz. Şu an farklı sekmelere geçiş yapmadık. Koşullu biçimlendirme hemen burada. Burayı açıyorum arkadaşlar. Burada farklı kurallar da var. Büyüktür, küçüktür arasında eşittirin, işte bunları farklı bir görünümünü falan aldığı. Benim göstereceğim ve en çok kullandığım biçim kendim kural belirliyorum. Yeni kural diyerek yeni kural belirleme ekranını getiriyorum. İkinci seçeneği seçiyorum arkadaşlar bunu. Yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir. Çünkü burada elimde arkadaşlar sabit iki veri var. Geçer ve kalır. Bunları biçimlendireceğim.
Hücre değeri nedir? Eşittir. Neye eşit? İşte tırnak içinde yazayım. Geçer. Evet, büyük harfteymişim. Geçer olanları nasıl yapacağım? Yeşil renkli ve kalın. Yeşil renkli kalın yapmak için şuradaki biçimlendir düğmesini kullanıyorum arkadaşlar. Karşıma gelen pencereden kalını, renklerden de şöyle koyu bir yeşili seçiyorum. Tamam dediğim zaman bakın şurada da bir ön izlemesini görüyorum. Ve bir daha tamam diyorum. Evet, burada uygulanması lazım ama bir daha bakayım. Yalnızca şunu içeren eşit. Tamam mı demedim ben acaba? Ya da direkt geçer yazayım. Tırnak içinde yazdığım için olabilir. Kalın. Renk yeşil. Tamam. Tamam. Evet. Veriyi tırnak içinde yazmamamız gerekiyormuş. Kendisi zaten tırnağı ekliyor. Ben metinsel veridir diye tırnak gerekebilir dedim. İkinci kuralı belirleyeceğim. Bir daha yeni kural diyorum. Yine aynı şekilde yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendir. Eşit. Burada da color yazıyor. Color olanları da kırmızı renkli ve de italik. Evet, kırmızı renkli ve italik yazılmasını istiyoruz. Tamam dedim. Tamam dediğim zaman color olanlar arkadaşlar bakın otomatik olarak kırmızı oldu. Şöyle bir şey de var arkadaşlar. Koşullu biçimlendirme direkt hücre içeriğine odaklanıyor. Yani burada geçer yazıyor ama ben bunu color yaparsam bu yine kırmızıya döner. Veya color'lardan biri eğer geçer olursa bu yine arkadaşlar yeşile döner. Koşullu biçimlendirme içeriye odaklanıp direkt işlem yapıyor. Excel'de gerçekten işimizi kolaylaştıran bir seçenek koşullu biçimlendirme. Güzel bir şekilde kullanmanızı, ihtiyacınıza binaen kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, 5. sorumuzu da çözdük. Bu video için yeterli soru çözdük. Daha güzel videoların gelmesi için arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama bölümünü de okuyun. Bu örneklerin boş, düzenlenmemiş halini açıklama bölümüne de ekleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.